Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi internet sitemizde satılan bu merdivenin nasıl kullandığını size göstereceğim. Hemen arabamızı açtığımızda, bu arabalar yüksek olduğu için arkadaşlar bu merdiveni kullanmak zorunda kalabiliyoruz. Merdivenimizin burada bir kilidi var arkadaşlar. Bu kilidi şu şekilde açıyoruz. Biraz yaklaşır mısın Ece? Bu merdivenin bir özelliği var arkadaşlar. Bazı arabalarda araba düşük olduğunda bu şekilde kullanıyorsunuz. Ama yüksek araba olduğunda bunu çekerek ikinci moda getiriyoruz bu şekilde. Ve burada da bir tutma kolumuz var. Bu tutma kolunu da açıyoruz. Destek alıyoruz buradan. Ve bu şekilde arabaya çıkabiliyoruz. Montajı çok basit. Bunu satın aldığınızda kendiniz de montajını yapabilirsiniz. Burada da kendi ayarı var arkadaşlar. Bu şekilde ileri geri gidebiliyor. Bu da yüksek arabalarda olduğu zaman bunu açıyoruz. Eğer arabanızı yükseltmediyseniz bunu bu şekilde kapalı da kullanabiliyorsunuz. Açması kapatması çok kolay.